Değerli yks 2025 adayları, LGS 2025 adayları ve sevgili veliler, hepinize merhaba. Öncelikle hayırlı sonuçlar sizlere diliyorum. Tercih dönemi yaklaşacak. Önce LGS 2025 tercihleri bizi bekleyecek. Daha sonra yks 2025 tercihleri bizi bekleyecek. Milli Eğitim Bakanlığı okul müdürlüklerine yazı gönderdi arkadaşlar. Harekete geçti. Hangi okulda hangi öğretmenin tercih rehberliği yapacağını orada belirtti değerli arkadaşlar. Okullardaki görevli rehber öğretmenleriniz tercih döneminde sizin hizmetinizde olacak. En iyi tercihleri yapmanız için onlara mutlaka danışın. Biz tabii ki hem LGS hem YKS için burada müthiş analizleri sizlerle paylaşacağız. Bir yandan da videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Biz hem kanalımız olarak hem de rehber öğretmenlerimiz olarak sizlerin hizmetinde olacağız. Aklınıza takılan bütün soruları yorumlarda bize soracaksınız. Biz de sizlere cevap vereceğiz. Şimdiden hayırlı tercihler diyorum. İyi tercihler diliyorum. Görüşmek üzere.